1915'te işlenen Ermeni soykırımının 100. yıl dönümüne bir yıl kaldı. Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de sivil inisiyatifler soykırımın bilinmesi, yaşananlar hakkında duyarlılık oluşması için çalışmalarını sürdürüyor.
Hassas ve herkesin çok dikkatli.
Türkiye'den bir grup hukukçu ve yazar da 2015'e bir kala Geçmişimiz ve Geleceğimiz başlıklı konferans düzenledi. İsmail Beşikçi Vakfı'nda düzenlenen konferansa yazar Takuhi Tovmasyan ve Gülçiçek Güneltekin, HDP Adalar Belediye Başkan adayı Kayuş Çalıkma Gavrilov'la gazeteci Müjgan Halis konuşmacı olarak katıldı. Gazeteci Halis, Ermeni soykırımında yaklaşık 200 bin kadının asimile edildiğini, kaçırıldığını ya da öldürüldüğünü söyledi.
Şimdi Ermeni soykırımının toplumsal cinsiyet alanına değinmek istiyoruz biraz. Yani soykırımın kadın yüzüne. Niye? Çünkü soykırım Ermeni kadınlar için çok katmerli bir acıydı. Onlar aynı zamanda soykırım döneminde erkeklerden farklı olarak tecavüz, zorla evlendirme ve köleleştirme ile karşı karşıya kaldılar.
Panelistlerden Takuhi Tovmasyan da soykırım döneminde yaşamış olan babaannesinin tanıklıklarını anlattı.
Takuhi Tovmasyan babaannem 20'li yaşlarının sonlarında Çorlu'da Trakyalı Ermenilerden Çorlu'da yaşayan Sarımsaklayan ailesinin kızıdır. Günün birinde kapısı çalınır, yine eski Çorlulu ama o tarihte Yedikule'de, İstanbul'un kadim semtlerinden olan Yedikule'de yaşayan Çorlulu Gazaros Efendi'nin evlenme teklifiyle karşılaşır.